saatten sonra her şey benim kontrolüm altında. Ali bana bak! Geç söyledi! Geç söyledi! Hepsini kesiyor musun böyle? Düşmedim! Düşmedim! Herkese selam arkadaşlar. Türkiye'nin en gergin, en adrenalinli formatlarından bir tanesindesiniz şu anda. Arkamızda gördüğünüz gibi inanılmaz bir tayfa var. Sevgili Ali Biçim. Kemal Can Parlak, kendini müzisyen. <laughs> <laughs> Naz Boğaz Evet, gördüğünüz gibi hepsi birbirinden gergin. Bu arada hepimizin ortak noktası, biliyorsunuz biz Sarbaşa diye bir film çektik. E, oyuncu arkadaşlarımızla hep beraber. Gerçekten çok tatlı bir film oldu. Şu anda Fragman'ı da yayında. Şuradan Fragman'a tıklayarak ulaşabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz, umarım beğenirsiniz. Arkada şöyle bayağı büyük boy bir havuzumuz var. Herkesin önünde beşer tane ip var bu ipler bu sandalyeleri tutuyor. Arkadaşlarımıza sorular soracağım. Her bilemedikleri soru için bir tane iplerini keseceğim. Sadece bugün bir kişi ıslanmayacak, diğer iki kişi de havuzu boylayacak. Neler düşünüyorsunuz? Beni seviyor musunuz abiler? Bu adam Twitch yayınından oldu <laughs> yine. Ya. Sen video çekeceğim, film çekeceğim diye hayatımıza kaydı. Bir şey söyleyeceğim. Ben tam böyle yatırırken Instagram altta çıkarım tamam mı? Ya sen yeter ki iste ya. Haydi. Çat et tamam. Evet abim. <laughs> Alper. Yok yok hiçbir şey, şey yok. Ne diyeceğim sana hiç şey tek hiçbir şey soracağım. yok. Ay. Sana hiç film şey setinde de setini sormuştum ya? <laughs> Çıkacak bak videosunu gördün mü? Yok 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 yok. Yo. yo, yo, yo. Sen ben Dur gidiyorum. bıraktım. Yok yok gitme. Gayet iyi gayet iyi. Hayır herkes çok bir şey söyleyeceğim. Gayet iyi hiç gerilmeyin. <gülüyor> Hayır, <gülüyor> ya küfür <laughs> etmeyin <laughs> ya. Bana güvenmiyor musun ya? <laughs> Güvenmiyorum işte <şimdi>, siz <laughs> orada. <gülüyor> ya gel şöyle. Bir şey diyeceğim. Sen atma. <laughs> bu adam da mesela benimle beraber gelirse ne olur? Hayır ya. hiçbir şey olmaz. Dur. Sakin sakin. Evet bu. Bu bak hiçbir şey yok. Tamam. Hiçbir ya. şey yok. Ya, Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen son durağı izledin mi? Evet. O siktiminin vidası bir anda kopup... <laughs> donatırsa... la, la, küfür etmeyin ya. Yas lan bak Naz ne güzel ya, yapıyor. Ben korkuyorum Alper ya. <laughs> <laughs> Alper! <laughs> ya bir şey yok. Bir şey, hiçbir şey yok. bak gayet Oğlum, Bu adam güven vermiyor ki. Gayet iyisin. <laughs> ya bunlar tam bağlı. Evet sessizlik şu saatten sonra İpleri elime almak evet, zorundayım. Arkaya yaslanabilir miyim? Yaslanabilirsin. O business mı satayım bu? Bu business, <laughs> istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. Benden sekip Kemal'i öldüreceğim bu dönemde. Vallahi keserim. Sinir etme beni. Tamam, ha, haklısın. söyle, tamam. Hakkısın. Evet, alalım, alalım. Hakkısın. Ne söyleyeceksin? Tamam, güzel geçsin yarışma. Güzel, güzel geçsin. Çok güzel. Tamam. Evet, bu saatten sonra her şey benim kontrolüm altında. Yani ben ne dersem onu yapmak zorundasınız. Okey miyiz? Tabii ki Alper. Okeyiz <laughs> <laughs> de. Güzel. Güzel ben alacağım cevabı aldım. Teşekkür ediyorum. O zaman yarışmamız başlasın. İlk birkaç sorumuz filmle alakalı sorular. Bakalım sette kim daha dikkatli olmuş? Hmm. Filmde toplam kaç kere kayıt tuşuna basıldı? Güzel soru. Yaklaşan kazanır. En uzak tahmini veren kesilir. 2000. Ee, Nasıl hesapladın? Malım çünkü ben Direkt atmak zorundayım. Evet. O ben niye açıklıyorum ki? Onlar herkes söylesin adamı. Ama bir dakika. Sus. Tamam, atlısın, doğru diyorsun, doğru diyorsun. Evet, 1500. <laughs> 1500 <bendi>. Ucuz cevapları <laughs> Evet. Nazım. 1300. 1300. Evet. Doğru cevabımız 1737. Hayır. Yani ben. Yani Naz en uzak cevabı veriyor. <laughs> Sen bağırınca ip gerildi. <laughs> <laughs> yani alakası var ya? Naz'cığım en uzak cevabı verdim B Halbuki bir şey söyleyeyim mi? Biraz daha onlara yakın cevap verip belki bir sıyrılabilirdin ama gittin. Ben mantıken Bersi cevap olsun. verdim bir de. Çarptım topladım. Sen çok iyisin. Yani. E, sen Bersi. bayağı iyisin. Sen hazır olduğunda keseceğim. Tamam. Öyle ani falan ki son söylemek istediğim bir şey var mı? Bir şey diyeceğim. Söyle son söyle. E, ben bir tık aşağıdayım zaten ona sayamaz mıyım? Bir saniye şimdi Naz bir tık aşağıda size göre. Aynen. aynen. O yüzden ben Naz'ın içini... <laughs> Her türlü keserim. Aa. Her türlü keserim. Öyle şey mi olur ya? Öyle şey mi olur? Tamam yarışma çok iyi gidiyor. Devam. Bir şey söyleyeceğim bak benim en sevmediğim şey yalakalıktır. <laughs> tamam mı? Bunu unutma. Kesin ipini. Haklısın ama bak bu da manipüle ediyor olayı. Bak en sevmediğim ikinci <laughs> şey manipüle. <laughs> manipüle ona göre lütfen. Sette toplam kaç kişi çalıştı? Set işçi olarak mı? İş, evet. Her şey mi? Yardımcı oyuncularımız vesaire değil. Set ekibi, kamera, prodüksiyon ekibimiz, ışık, yönetmen yardımcıları, yönetmen ekibi. Başla. 62. 65. 70. 65. Bir daha düşün. Kararsız olduğun için söylüyorum. Yoksa kopya vermiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. 65. 60 dendi, 65 dendi. 70. 70 geliyor. Doğru cevabımız 55'ti. Burada kaybeden bir kişi var. O da Ali Biçim. O da Ali Ya be. Gerçekten Yapma çok... Yapma be. Yapma. Bir dakika. Bir tamam. Dakika. Bir daha küfür duymak istemiyorum. Tamam etmeyeceğim. Kesin tamam. senden. 3 2 Yapma. Iki... Be. Hı. Yapma. Hı. Yapma. Belki bir... <laughs> ben az evvel bir şey söyledim. Bir daha küfür duymak istemiyorum dedim. Evet, evet, evet. Ben az evvel ne dedim? Sözlerden. Söz ne verdim. Ne dedim ben? Söz verdim. Söz ver. Bir daha küfür duymayacağım ya. Ben gidiyorum oğlum. Emeklerimle küfürsüz kaç video çektim ben yani burada. Adaletsizlik var. Küfür yok dedim. Aman küfür ama yok dedim. Küfür uyardım. Yok. uyardım. Gayet Küfürsün uyardım. Küfürsüz bir şekilde adaletsiz bir ortam olduğunu söyledim. Hocam. Hayır. Son olarak onun onu kararını... Hani yalakalıktan hoşlanmıyordun? <laughs> Lütfen yalakalık yapmıyoruz. Ama niye affetti şimdi onu? Canım öyle istedi. Peki Alper, Renda. <laughs> evet. Üçüncü sorumuza geçiyorum. Biliyorsunuz kamera arkasında... Habire fotoğraflarımız çekildi. Bizim Berk sağ olsun tak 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 basılı tutarak çekiyordu. Hatırlarsınız. Toplamda kamera arkasında kaç tane fotoğraf çekildi? 4000 diyorum. Evet sevgili Ali biçim Biçimşov. Sadece benim yanıma geldiği anları hesaplıyorum. <laughs> Onun sonra 6 ile 7 ile çarpıyorsun. Aynen öyle. Çok iyisin. Analitik düşünmek gerekirse 4500. Teşekkürler evet. E, Kemal'e geçelim. 4249. Doğru cevap 16786 idi. Oh kurtuldum. Ay, OOOOOOOH! Bağırma ip geriliyor, vallahi ip geriliyor bağlamışlar. Aaaa! Nazlı'cım bir tane kesiliyorsun şu anda. Bende daha 15 tane ip var oğlum. Orada arada bağlamıştım eliyle? Espri yaptım, güler misiniz? Oğlum en iyisiydi. Çünkü dedim orada... Çok komiksin! Kendi eliyle bağlamış diye bir espri yaptım, o evet, kaçıldı o, herhalde. O kadar iyi espriydi ki gülemedim yani. <laughs> teşekkürler, tamam teşekkürler. Evet Nazlı var mı bir söyleyeceğin şey? <laughs> Yok kesebilirsiniz. Rahatlığa bak. Çok rahat. Değil mi? Kesebilirsiniz. Kesebilirsiniz. Aa, benim ne işim var bu videoda ya? Ya baksana Naz'ın azından din duymadın mı? Benim sen... ne işim var bu videoda diyor. Öyle mi dedi sen? Ya, Yani şurada kalıp, şurada <laughs> kalıp şükredeceğine, şu yarışmanın <laughs> nimetlerinden yararlanacağına burada ne işim var benim ne demek ya? O çok ha, çok, çok ya, doğru söylüyor. Çok ben şey kaldım o yüzden ciddiye ciddi kaldım abi bu iş için. Evet nasıl bağışladım bir daha duymayacağım. Evet şimdi sıradaki sorumuz filmin Açık ara en cool'u, en iyi oyuncusu, en mükemmel insanı kimdi? Ayperin'de. Sen geç cevap söyledi, verdin sen. Ver, geç bak, geç, geç söyledim. Geç söyledi. Çok geç cevap verdin, nasıl, arkadaşlarından nasıl korku için. Saniyeler içinde tereddüt edebilirsin ki ya. Kendini mi düşündün? Ben anlamadım ki. Evet şimdi film sorularımızı bitirdim. Bambaşka, Nazcım buraya odaklanalım lütfen. Ne yapıyorsun orada? Oha odaksızlık, direkt ip kesme. <gülüyor> <gülüyor> Lütfen ben konuşuyorum burada. Burada bile mizah farkında mısın? <laughs> evet. Şimdi sizden teker teker bu tekerlemeyi söylemenizi istiyorum. Evet. Sevgili Ali biçim. Şu tekerlemeyi söyleyin lütfen. Ne yapıyorsun? Ee, egzersiz. Ha Teşekkürler tamam. O bahçe başka bahçe. Bu bahçe başka bahçe. Şu bahçe başka bahçe. Ama benim söylediğim gibi yavaş değil. Hızlı söylemeni istiyorum. O bahçe başka bahçe. Şu başka bahçe bahçe. <laughs> Hayır. küfür yok dedim ay, belki, de. belki onlar da söyleyebilecekti umrumda mı ay, söyleyebildin mi ya. bak keserim ay, Vallahi ay, bak ay, keserim ay. ha <laughs> tamam yeterli senin ipin kesildi evet o bahçe başka bahçe bu bahçe başka bahçe şu başka bahçe <laughs> başka bahçe başka bahçe, başka bahçe <laughs> dedim hayır e, e ne oldu? Kemal bir şekilde oyunun bug'ını buldu. Ben de bilmiyorum yani. Nasıl ya? Dengede mi duruyor şu an? Anlamadım. Hepsi bir kesim böyle çalar. <laughs> <Evet. gülüyor> bahçe, şu bahçe, <laughs> bahçe. Evet ya. Evet. Nazcığım sıra sende. O bahçe, başka bahçe, bu bahçe, başka bahçe, şu başka bahçe. Başka. <laughs> bir daha, bir daha, bir daha, daha söyle. Ne oldu be? Bunlar Allah. ne getiriyor? Kesin kestin. Sıradaki sorumuz bir fotoğraf ve soğuk espri. Bu fotoğraftaki iğrenç espriyi bulmanızı istiyorum. Trafik ışığı mı? Trafik ışığı, evet. Yanıyor ama. <laughs> evet. Trafik, Trafik ışığı yanıyor. Kırmızı yanıyor. Kırmızı yanıyor, doğru. Doğru cevap. Anasının Eşi... nikah ya. Şu an ikinizin ipini kesmem gerekiyor. Tamam. Eğer ki beni ikna ederseniz bu tur sizi es geçebilirim. Okey. Sizin ipinizi neden kesmeyeyim? Ben yükseklikten korkuyorum. Ve havuzla ilgili travmam var. Hayır, bunun Yeterli bunla... sebeplerim Hayır, hiçbir şey. tanesi yeterli değil. Tamamen tamam, alakasız. Bunların benimle ilgisine. ne? Seninle ilgisinin olmasına gerek yok. Var. İkna olmadım. Ben söyleyeyim. Biz filmde o kadar 15-20 gün birlikte kardeş gibi, arkadaş gibi takıldık. <laughs> ya duyan kasma ya Kemal ya. Sahne paylaştık. Doğru çünkü. söylüyor. Seninle yayınlar yaptık. Ben hayatımda ilk kez bir youtuberla yayını senle yaptım. <laughs> Kardeşim ya eyvallah. Bir de beni diyor. Bizi eyvallah. de demiyor. Ulan eyvallah. o filmde ben de çalışmadım da. Ya bir şey söyleyeyim Ki mi? İki işte ben de bende gelmedi. Bak adam gibi adam görüyorsun. <laughs> en sevmediğim şey yalakalık. Bunu <gülüyor> söylemiştim. <gülüyor> Bunu söylemiştim. <laughs> Sevmem ben Hay, <laughs> hay, <hayır>, tamam <gülüyor> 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 Seni uyardım bana küfür etme dedim Oğlum Bana küfür etme dedim Ben <laughs> de Avrupa'nın adım oldu ne olacak şimdi? Daha <laughs> benim bir tane aklım vardı. İp koptu benim. Ben bunu saymam ha. Kardeşim ee, şöyle ben ee, yanlışlıkla iki ipi birden kestim sanırım. Çünkü mekanizma da şu an sağlam. Bu durumda yapacak bir şey yok. Zaten kötü yarışıyordum. Zaten yarışma bitti. Ben de sana kısa bir şey söylemek istiyorum. Tabii. Ben senin eline ayar... <laughs> <laughs> evet, kendine müzisyene bir alkış istiyorum. Lütfen. Kardeşim, ağır olmanın bedelini ağır ödedin son bir ipimiz kalmış. Kayıtlardan izledik. Ben kesmemişim. İp kendisi kopmuş. Ama yapacak bir şey yok. Yarışmaya burada benim yanımda devam etmeni istiyorum. Senin için de uygunsa. Tabii ki de, Teşekkürler. Tabii ki de. Çok keyif alacağım bundan sonra. O zaman. Güzel, güzel. O zaman sorumuzu soralım mı? Demek ki Evren bana zayıfla diye mesaj verdi şu an farkında mısın? Ulan böyle bir anda insan tuvalete gelir mi ya? <gülüyor> <gülüyor> Kolay bir soru. İkinizin de hemen bileceğini düşünüyorum. Şu ana kadar izlediğiniz en iyi YouTube kanalı. Alperen'de. Naz biraz Hayır ya soruyu anlamadım. Aynı geç cevap verme olayı Kemal'in de başına e, gelmiş. gelmişti. Ama be. bir şey söyleyeceğim ama ben tereddüt etmedim. Kemal tereddüt etmişti. Evet diyorsun. evet. Ben tereddüt vermeyim. Hayır geç ulan cevap verdi. Şimdi bu kayıtlarımız da var mevcut. Ya Allah'ım bir yarışma kazanayım ya. Şunu, şunu mu diyorsun? Hı -hı. Ben bunu seçmeyecektim tamamen. O aşağıdaki başka bir sorudan buldu seçti kendisi. Wasabi'miz geldi. Anasın? Hayır ya. Ben, ben, yutarım ben. yutarım. Yutarım. <laughs> <laughs> Sür şunu ağzıma! İkinizin de şimdi ağzına wasabi sürüyorum. Okey. Eğer ağzından e, çıkartan olursa sürdüğün wasabi, muhtemelen suda bulabilir kendini. Ama ne kadar süreceksin? Onu bana bırakın isterseniz. Tamam. Yeterli. Benim benim gitti ya, ne yapıyorduk? Yutacaksın hepsini. <laughs> evet, Naz mutama, yutamadı bile. Benim midem çok hassas. Evet, Naz'a hemen. Ee, peçetesi geldi. Hadi biçim şimdi tabii ki sana da sürmem gerekiyor aynı şartlarda Tamam süreceksin olur. ama olası bir durumda evet. beni ne olur çekin. <laughs> e sen bu işaret olsun <laughs> tamam mı? tamam. <laughs> <laughs> okay mi? Aa! Alper. Evet. Bekle. Ağzım yanıyor. Evet. Ali biçim 10 saniye bile dayanamadı. Saçmalama. Kız yani 30 saniye dayandı ya. Alper suratı bu arada bu ipin içi sonra bu ipleri taşır mı taşımaz mı? Onu diye ben de bilmiyorum işte. Kemal, senin ağzını ben ne şimdi? <laughs> ya. Çünkü bu adam ya. sen de yanına getirdin diye. Aa, hayır. Abi. Kemal, A Alper hayır. Ne oldu? Ben... Düşmedim. Düşmedim. Aa, bir saniye. Düşmedim. Bir saniye. Düşmedim. Ben kesmedim. Düşmedim. Ben kesmedim. Hayır. Korktum. Hayır. Gidiyor. Bir Alper gidiyor. git. Gidiyor. Aa, gidiyor. <laughs> animasyonla Instagram Bir Ali Biçim, Facebook Ali Biçim, <laughs> Twitter Ali Biçim, <laughs> Spotify Ali Biçim, <laughs> Youtube Ali Biçim, Yonca Ali Biçim her şeyi <laughs> yazıyorsun buraya. Sabaha kadar sayıyor değil mi? Evet arkadaşlar Ali Biçim de ağırlığının cezasını fazlasıyla çekti. Nazım, seni tekrar oturtuyoruz. Şöyle alalım. Yapmayalım. Son dakika düşmeyeyim bak. Evet, <laughs> içinizde sistemin gazabını uğradınız bir şekilde. Taşıyamadı ve geriye düştünüz Aynen içinde. öyle. Şimdi size şu hakkı veriyorum. Rakibiniz Naz şu anda burada duruyor. Eğer isterseniz onu kesersiniz. Hiç gerek yok. Burada ben alayım babacığım. Hiç gerek yok. Hakim olarak bile bırakıyorum. Şimdi ben ne oldu? Ben çok zor şartlar altında bir şekilde kendim düştüm. Adalet. Bu çocuğun ipi koptu kopmadı adalet. Ve ben daha elime makası almadan sen ne dedin? Ali'ye sakın verme. Ya Ali ile ilgili bir husumetin olacak. Ya Ali daha önceden canını sıkmış olacak. Ya Ali ile bir daha konuşamayacak hale gelmişsindir ki ancak o şekilde bir şeyleri bana yaftalayabilirsin. Hayat Ama ben senin daha önce canını sıkmadım. Hayat Ama ben senin daha önce ki. canını hiç Hayır. sıkmadım. İlla canımı sıkmadım. Fakat sen bu videoda ya. sanki daha önce canını sıkmışım Nizac gibi hareket ettiğin için... Hani derler ya... Sıra, kanı, ya ben, ben Korkusu yeter diye ben bu ipi Kemal'e devrederim. Hayır! Alkışlarla bu yakışır! Alkışlarla Kemal! Şey. Kes gülümler! Kemal yapma! Kes gülümler! Kemal yapma! Kes gülümler! Ben adaletten yanayım. Kemal! Süper! Oyu kendisinin ikini kesiyormuş bir anda. <gülüyor> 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 Kemal ne yaptın? Kemal <laughs> olamaz! <laughs> <laughs> Kanlar böyle. <mı> <laughs> Rakun dedi. Rakun Raku mu? Şakası. Ay, Sen bu adamı tanıyorsan Tinç Aliminden şu adama Rakun der bir çeni bir. Bin yollar mı yok? Bin artık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız like'lamanız yeterli. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda filmimiz 23 Ağustos'ta sinemalarda. Hepinizi bekliyoruz. Nereye gittiniz lan?